Saygıdeğer vekilim, sizi ve tüm sevdiklerinizi selamlıyor, sizlere Elazığ'dan saygılarımı iletiyorum. Mektubunuzu aldım, çok mutlu oldum, çok teşekkür ederim. Büyük Rus yazar Tolstoy'un Diriliş adlı romanını okuduysanız, o kitapta Prens Nehlüdov adlı bir karakterin olduğunu anımsayacaksınız. Bu karakter, Çarlık Rusyası'nı hapishane hapishane dolaşıp gördüğü masum mazlum mahkumlar için adalet mücadelesi veren, varını yoğunu bu yolda ortaya koyan bir karakterdir. Kainat kitabının da sayfaları masumların sesi olan Musalar ile doludur. Musaların olduğu bir kainat, Yusuflar olmadan da olmuyor. Bizler de bu dönemin Yusufları olduk. İçinde bulunduğumuz zorlu şartlara karşı tahammül etmeye, sabır içinde şükretmeye, bulunduğumuz yerleri okullar haline getirmeye çalışıyoruz. Kimimiz yeni yabancı diller öğreniyor. Kimimiz kendini daha iyi savunabilmek için hukuk fakültesi kazanıp anayasal eğitim hakkını engellemek isteyenlere karşın okul okumaya çalışıyor. Kimimiz bilgisayardan yoksun olmasına rağmen yapay zeka, derin öğrenme, makine öğrenmesi, web programlama gibi alanlarda kendini geliştirip yapay zeka ile çalışan hakim avukat kodlarını Python programlama, programlama dilinde yazıyor. Kimimiz dünya edebiyatının seçkin yazarlarının eserlerini okuyor. Kimimiz kendi romanını yazıyor. Kimimiz kutsal kitabımızı hıfzederek yürüyen bir Kur'an olmaya çabalarken, kimimiz ruhsal, manevi, psikolojik ya da fiziksel olarak kişiliğini iyileştirmeye, bu yolda ilerlemeye emek sarf ediyor. Alanlarımız farklı olsa da ortak bir amacımız var. O da çok daha hayırlı bir insan olmak. Bana gelince ben de diğer öğrenci arkadaşlarımı örnek alıp onlara layık bir kişi olmaya çalışıyorum. Zaman zaman üzülüyorum. Çünkü milletimizin ödediği vergilerle iki milyon doların üzerinde bir maliyete mal olmuş uçuş eğitimimin hakkını veremedim. Gençken aktif bir şekilde uçup tecrübe kazanacağım bir on yıllık süreci çok sevdiğim gökyüzünden ayrı geçirmek zorunda kaldım. Gerçekten kendim için değil, ülkem için verilen onca emek için üzülüyorum. Vekilim, ben darbe girişiminden on gün sonra gözaltına alındım. Bu on günlük süreçte hakkımda yakalama kararı yoktu. Pasaportum, Amerika vizem, o dönem Kazakistan'da çalışan babamın yanında olan ailem olmasına rağmen bir an bile ülkeden gitmek aklıma gelmedi. Hatta o süreçte her evden dışarı çıktığımda kapının üzerine numaram yazılı post-it yapıştırıyordum. Çağrıldığımda ifade vermeye de kendim gittim. Masumdum. Tanık olmayı bekliyordum. Ne yazık ki sanık yapıldım. Mahkeme başladığında darbeyi önceden bilmediğimin en büyük kanıtı olan o gün için daha önceden aldığım tren biletimi sunduğumda direkt salıverileceğimi düşünüyordum. Ancak mahkeme benim hiçbir sözüme kıymet vermedi. Tahliye olmayı beklediğim karar günü ise müebbet hapis cezası şokunu yaşadım. İşte o an bu kutsal mücadelem, adalet arayışım başladı.
Fransız Mirabeau, adalet topaldır ama geç de olsa hedefine varır demiş. Adaletin hedefine daha hızlı ulaşması için bana en büyük desteği ailem ve ilginçtir. Amerika'da birlikte eğitim aldığım, rekabet ettiğim, sadece bir buçuk yıllık bir süreçte beni tanıma fırsatı bulmuş Amerikalı arkadaşlarım verdi. Ülkeme olan sevgim, kişiliğim ve masumiyetimle ilgili paylaşımlar yaptılar. Hatta Gandhi ve Mandela'nın mücadelelerinden esinlenip adalet ara- arayışıma simge olsun diye plastik mavi bileklikler yaptırdılar. Bu bileklikleri hala destek ve farkındalık için takıyorlar. Ben de onlardan aldığım güçle mücadeleme devam ettim. Sözümün kıymetsiz olduğu bir yerde her şeyi resmi belgelerle kanıtlamaya karar verdim. O gece uçmadığımı, elime silah dahi almadığımı, kamera görüntülerine ait bilirkişi raporuyla top, telefonumun tertemiz olduğunu ve hatta telefonumda birçok lehime mesaj içeriği olduğunu telefonuma ait bilirkişi raporuyla kanıtladım. Örgüt üyesi olmadığım konusunda ise on dört yaşımda askeri liseye girmeme referans olan karşı komşumuz merhum Albay Yıldıray Berk'i tanık olarak dinlettirmek istedim. Bunlarla da kalmayıp Sayın Cumhurbaşkanı dahil devlet büyüklerine, milletvekillerimize, basın mensuplarına mektuplar yazdım. Bu kişilerin birçoğuna ulaşamasam da Kainat kitabının günümüze dair sayfasında yer alan Emil Zola'lara rast geldim. Adalet arayışımda sesim olan Sayın Emin Çölaşan Beyefendi, Sayın Nevşin Mengü Hanımefendi ve Sayın Figen Çalıkuşu Hanımefendi'ye sizin nezdinizde bir kez daha teşekkür ederim. Ben ulaştığım, beni tanıyan, hikayemi duyan, araştıran, gösterdiğim resmi belgeleri gören herkesin bana hak vereceğine eminim. Sizin bu zamana kadar ne kadar çabaladığınızın farkındayım. Ama son bir rica olarak sizden ulaşmaya çalıştığım kişilere ulaşmama vesile olmanızı istiyorum. Ne zaman ki S M A D M D hastası bir çocuğun ebeveynlerine, şiddet ya da istismar mağduru kadınlarımıza, ekonomik zorluklara göğüs gerip evine ekmek götürmeye çalışan emekçilere, afetlerde, kazalarda sevdiklerini kaybetmiş geride kalan insanlarımıza, demir parmaklıkların ardındaki masum çocuklarını, eşlerini yıllardır bekleyen annelerimize, eşlere yeteri kadar empati kurarsak, o zaman ülkemiz çok daha güzel bir yer olacak. Saygılarımla, Kursiyer Teğmen Buğra Baldan.